Biliyorsunuz ki Kandıra mücadele dönemlerinde çok emek verdi. Değil mi? Tayyaremize kadar destek verdi. Her anlamda. Asker gönderdi, para topladı ve çok da sıkıntılar çekti. Kandıra'dan derlenmiş olan bir güzel türkü var. Bunu birçok Kocaeli de maalesef bilmeyebiliyor. Gözlemlerim de bunlar. Ama inşallah biz böyle söyleye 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 halkımızla paylaşacağız bunları. Kura kağıtları allı yeşilli diye bir türkü. Kura kağıtları sizler de biliyorsunuzdur. Osmanlı döneminde askerler cephelere gönderilirken hangi cepheye gideceği çektikleri kurayla belli olurmuş. Kura kağıtları dememiz bu. Yani al kağıdı çekerse kesenin içerisinden Garp cephesine gidecek. Yeşil kağıdı çekerse Şark cephesine gidecek gibi. Hatta o dönemlerde bir haneden iki kardeş gidiyorsa onu aynı cepheye göndermezlerdi. Biri dönemezse en azından diğeri dönsün. Hanesinin başına geçsin diye. Evet, başkanım dediği gibi Yemen ne gönderilen askerlerimiz de çok. Bununla alakalı güzel yakılan aslında ağıt ya da bir kahramanlık türküsü olarak algılayabiliriz. Bir üç kıtalık bir türkü. Müsaadenizle onu bir çalıp söylemeye çalışayım ben. Affedersiniz, bazen akort problemi olabiliyor geleneksel çalgılarda. Zaman zaman da söylüyorum, uzun da sürebiliyor. Yine bir cemiyette söylemişler. Akort uzun sürünce ne çalayım diye sormuş müzisyen. Akort çalmadan ne çalarsan onu çal demişler. <laughs> Benimki de öyle olacak.
Kura kağıtları allı yeşilli, ben babama ısmarladım eşimi. Kim ayletmiş benim kız kardeşimi, ağlar anam, ağlar babam, gelmez ölürüm. Devletin yoluna anam kurban olurum. Talim ettiğimiz bir kısık dere, sallama kırbacını, her yanım yara. Sorun binbaşıya, sılamız nere? Ağlar anam, ağlar babam, gelmez ölürüm. Devletin yoluna anam kurban olurum. Kura kağıtları Üsküdar açtı, üçlülerin, dörtlülerin tebdili şaştı. 3 aylık gelini bıraktı kaçtı, ağlar anam, Ağlar babam gelmez ölürüm. Devletin yoluna anam kurban olurum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Kocaeli Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Öğretim Görevlisi Sayın Kenan Serhat İnce Beyefendi bu güzel sunumu ve bu güzel türküsü için candan gönülden teşekkür ediyoruz kendilerine. Sağ olun.